Türkiye, Libya'da Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin ateşkes ilanının ardından süreci yakından takip ederken Hafter'i yalnızlaştırma planında önemli yol aldı. Ateşkes ilanına Akile Salih tarafından da kabul edilmesi ve Hafter'in bu tavrı eleştirmesiyle Ankara, Hafter'in masa dışında bırakılması tezini daha güçlü bir şekilde dillendirecek. Ankara böylelikle Hafter'e desteğin azalacağına, Serrac'ın ise meşruiyetinin artacağına inanıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında önceki gün toplanan Cumhurbaşkanlığı kabinesinin gündemlerinden biri de Libya'ydı. Libya'daki ateşkes sürecinin detaylı analizinin yapıldığı toplantıda Türkiye'nin sorunun çözümünde başarıya doğru yol aldığı ve süreçten memnuniyet duyulduğu tespiti yapıldı. Ulusal Mutabakat Hükümeti Başbakanı Serrac'ın ateşkes ilanı sonrasında Ankara'da dışarıdan bakıldığında sessiz ancak içeride aktif bir süreç başladı. Edinilen bilgiye göre bu süreçte Rusya, İtalya ve Almanya'daki muhataplarıyla temas halinde olan Ankara, ateşkesin bölgeye nasıl yansıyacağını beklemeye başladı. Ateşkes ilanı sonrasında tüm detaylar, olası seçenekler ve alternatif durumlar için de senaryolar ve atılabilecek adımlar planlandı. Ateşkes konusunda da taktiksel olarak bir açıklama yapılmaması kararı verildi. Temel amacı Hafter'in yalnızlaştırılması olan plan çerçevesinde Hafter'in ateşkesi göz boyama adımı olarak gören, ateşkese dair net bir tavır koymayan açıklaması Ankara'da beklenen gelişme olarak yorumlandı. Hafter'e yakın Tobruk Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih'i masaya çekme ve meşruiyetini arttırma amacı güden Ankara, Serrac ve Salih'in ateşkes süreci öncesi ve sonrası temas halinde olmasından da memnun kaldı. Hafter'in masaya oturmadığı ancak Hafter'e yakın Salih'in masada olduğu görüşmeler Hafter'siz masa kuruldu şeklinde yorumlanıyor. Gelişmelerin ardından Rusya başta olmak üzere Hafter'e destek veren ülkelere Moskova ve Berlin'de de ateşkes kararı çıktı. Hafter hiçbirine uymadı, bu tavrı hala sürdürüyor mesajı iletildi. Fransa'nın Serrac hükümeti ile görüşme kararı da Türkiye tarafından haklılığımız Avrupa'da da kabul edilmeye başlandı, Avrupa görmeye başladı şeklinde yorumlandı. Serrac hükümeti ateşkes çerçevesinde Sirte ve Cufra'nın silahsızlandırılmış bölge ilan edilmesini, petrol üretiminin yeniden başlamasını, Mart iki bin yirmi birde seçimlerin yapılmasını ve paralı savaşçıların ülkeden ayrılmasını istiyor. Bu talepler Ankara tarafından da destekleniyor. Bu süreçlerin kalıcı bir ateşkes için önemli olduğu ve Libya'daki çatışmanın sona ermesi hedefiyle işletilmesi gerektiği savunuluyor. Ateşkes ilanına karşın Libya'da temasların hala sürdüğü ve bu nedenle sürece zarar vermemek için sessiz kalındığı ve kısa bir süre daha sessiz kalınacağı kaydediliyor.